Adam bisiklet yolunda arabada arabayla gidiyor. Ha, polismiş lan. Ama bunlar girsin tamam. Bunlar güvenliği sağlıyor. <laughs> Bisiklet yolundan gidiyor da araba. Dedim ne diye gidiyor? Demek adam motor falan yokmuş, mecbur bisiklet yolundan gidiyor adam. Polistir, bir şey de diyemiyorsun. Jetler gene gidiyor. Bu sivil jet mi askeri jet mi bilmiyorum. Şu ta ileride. Benim şeyler sergi, sergi duruyor hala. Oturuyorum burada. Benim şu o işte maskotum var. Kadın biri geldi bunu almak istedi. Dedim o satılık değil, benim maskotum dedim. Kadın da almamış, yabancıymış. <laughs> Satmadım onu. Neyse kapatıyorum, hoşça kalın.